Kalem severler, marka kalemden merhaba. Visconti markası ünlü ressamların tablolarından ilham alarak tablolarında kullandığı renkleri kalemlerinde ustaca buluşturmayı başarıyor. Bu videomuzda ünlü ressam Van Gogh'un Starry Night tablosunun renklerini taşıyan Van Gogh Starry Night dolma kalemini tanıtacağım. Van Gogh ortoportresinin bulunduğu kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinden markanın diğer modellerini gösteren bir kitapçık çıkıyor. Aynı zamanda garanti kartı olarak da kullanabiliyoruz. Kalemimizde akrilik reçine malzeme kullanılıyor. Starry Night tablosundaki bütün renkler tek bir potada eritilerek elde ediliyor. Kalemimizde Visconti'nin 18 yüzlü tasarımı kullanılmış. Gövdesindeki renk geçişleriyle oldukça şık bir görünüme sahip. Kalemimizin kapağında Visconti'nin yaylanabilen klasik klipsi kullanılmış, köprü şeklindeki Visconti yazısı klipse lazer kazımı ile işlenmiş. Kalemimizin kapak yüzüğünün bir tarafında Van Gogh yazısı, diğer tarafında Visconti İtalya yazısı kabartma olarak işlenmiş. Kenarları da ince bir dokuyla süslenmiş. Kalemimizde mıknatıs kapaklı sistem kullanılıyor. Kalemin kapağını belli bir yere kadar getirdiğinizde kapak gövdeyle birbirini tutuyor. Bu hissiyatı kapatırken rahatlıkla alabiliyorsunuz. Şöyle tekrar kalemimizi belli bir noktaya kadar getirdik. Kapak gövdeyle birleşti. Kalemimizin ağırlığı 30 gram bir ağırlığa sahip. Kapalı 14 santim uzunluğa, normal gövde uzunluğu 12,5 santim olduğu bilgisi veriliyor. Kalemimizin tepe başlığında Visconti'nin mıknatıslı logosu kullanılıyor. Visconti MyPen sistemi ile kalemi kişiselleştirebilme imkanı sunuyor. Tepe başlığındaki mıknatıslı logo çıkartılıp yerine farklı logo veya isminizin baş harflerini koyabiliyorsunuz. Kalemimizde çelik uç kullanılıyor. Fine, Extra Fine, Medium, Bold uç seçenekleriyle kalem severlere sunuluyor. Kalemimizde hem universal kartuş hem de piston sistemi kullanılabiliyor. Kalemimizin gövdesini açıyoruz.
Kalemimizin gövdesinde içinde pistonu ile birlikte geliyor. Mürekkep çekme işleminde piston milimizi belli bir seviyeye kadar indiriyoruz. Sonuna kadar hatta. Daha sonra belli bir seviyeye kadar mürekkep şişemize batırıp yavaş yavaş mürekkep çekme işlemini tamamlıyoruz. Sonuna kadar geldiğinde mürekkebimiz tamamen pistonumuza dolmuş oluyor. Kalemimizin gövdesini birleştiriyoruz ve kalemimiz yazıma hazır bir hale geliyor. Evet kalem severler, bu videomuzda Visconti Van Gogh Starry Night dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.